Evet, selam. Bugün size bilim hakkında bir video sunmayacağım. Bugün sizlere bir uygulamadan bahsediyorum. Telefon ve tablet, bilgisayar için güzel bir uygulama. Adı Discord. Şu facecam'imin yanında da yazıyordur sanırım. Adı Discord. Bu video işte bu uygulama bu aralar WhatsApp'ın bize oynadığı oyunlarda olmak istemiyorsanız WhatsApp gibi bir uygulama arkadaşlar. Siz de benim sunucuma katılın, beraber konuşalım arkadaşlar. Hem de Discord'da kayıt değilseniz kayıt olun, ücretsiz kayıt olunuyor. Hem kayıt olun, sonra aşağıdaki linkten gelin arkadaşlar. Sonra burada 7/24 çalışan sohbet şeyler bulunuyor arkadaşlar. Ben 7/24 bulunmasam bile siz benim farklı takipçilerimle beraber konuşabilirsiniz burada. İki tane sohbet konuşma yeri koydum. Bir de mesela buraya konuşmak istemiyorsanız yazışarak konuşabilirsiniz. Mesela haba şöyle yazışabilirsiniz. Bu arada benim adım Molka Bir Alsancak arkadaşlar. Yanında Erdem var da onun şu an dersleri var arkadaşlar. Ama mesela buradan bas konuş taktiği var. Normal konuşarak taktik var. Onlarla arkadaşınızla sesli olarak konuşabilirsiniz arkadaşlar. Buralara daha çok sunucular gelecek arkadaşlar. Bunu söylemek istedim çünkü sizi de tanımak istiyorum. Yani takipçilerimin kim olduğunu tanımak istiyorum. Zaten az bir takipçi sayımız var. 125 kadar bir sayı. Mesela Enes Batur 14 milyon insan tanımak isteyeceğini düşünmüyorum ama yine de arkadaşlar ben tanımak istiyorum 125 insanı. Umarım güzel bir video olmuştur. Üzgünüm size bu gün şey yapamadığım için. Video normal bilim hakkında bir video çekemediğim için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Neydi? Aşağıdaki linkten buraya geliyorsunuz. Kayıt değilseniz kayıt olup öyle geliyorsunuz. Kayıtsanız direkt geliyorsunuz. Sonrasında da Demiştim Murka bir Alsancak benim. Hem de bu arada cezai işlemler uygulanacak. Eğer bir şeyde falan konuşma ya da yazışma kısmında eğer bir tane reklam ya da trolleme gibi bir şey olursa direkt sunucudan atılıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir çekiliş oldu. Mesela insan trolledi, sen o çekilişe giremezsin. Üstüne çok büyük bir şey suç işlediysen direkt atıyorlar seni, anladın mı? Yani zaten bu sunucunun kurucuları Erdem'le benim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu paylaşın çünkü büyük bir kitleye ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani videoyu paylaşın, beğenin, abone olun. Bu kadar. Sizden bunları istiyorum sadece arkadaşlar. Eğer güzel bir video olmuştur. Görüşmek dileğiyle diyorum. Bay baylar.